Toplumun kaldıramayacağı gerçekleri biraz böyle düz söylüyorum. Biraz daha yumuşamam gerekiyor. Bir astroloğun başarısı kehanet gücüdür. Handikap bir bedenle yaşayabilmek, hayatını ondan sonra kurgulamak, dengelemek bunlar zor oldu. Tabii askeri disiplinden geldiğiniz için bir ailede, ciddi bir ailede doğuyorsunuz. Saçma sapan yorumlara tahammül edemiyorum mesela. Doğum haritası size gerçeği söyler. Ama siz onu doğru kalpten anlamanız gerekir. Bana onun için hocaların hocası derler. Çünkü ben onunla yaşıyorum. Ben standart bir astrolog değilim.
Oğuzhan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar Armağan Bey, nasılsınız?
Nasıl? İyiyim, siz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim.
Size bütün astrologların hocası diyorlar değil mi?
Evet.
Öyle misiniz hakikaten? Yani şu anda piyasada çalışanların çoğu sizin öğrenciniz mi?
Evet.
Ha.
Çoğu benim öğrencim.
Kaç yıldır uğraşıyorsunuz astrolojiyle?
doksan dokuz depreminde, depremi öngördüğüme göre yani profesyonel olarak doksan sekiz yılından beri.
Ha, bayağı.
Tabii. Bayağı şimdi yirmi dört yıl olmuş yani düşünürseniz. yirmi dört yıl olmuş. Profesyonel olarak doksan iki yılında başladım. yirmi bir yaşındaydım astrolojiyle ilgilenmeye. Bayağı olmuş.
Peki, şimdi ikili gruplar halinde arkama sorular gelecek. Bir tanesini seçip cevap vereceksiniz.
Tamam.
Diğerinin cevabını duymayacağız. İsterseniz bir soruda ikisine birden cevap vermek istiyorum deyip ikisine birden cevap verebilirsiniz. İsterseniz bir soruda da ikisine birden cevap vermek istemiyorum dersiniz. Biz size yeni bir soru sorarız.
Tamam.
İlk grupla başlıyorum. Arkamdan takip edebilirsiniz Oğuzhan Bey. Yeni nesil astrologlar bir önceki kuşağın kullanmadığı terimlerle yorum yapıyorlar. Sizin kuşağınız bunların varlığından mı haberdar değildi, yoksa biliyorlardı da halk anlamaz diye mi düşündüler? Ya da yeni nesil astrologlar gökyüzü hareketlerini bir önceki kuşağa göre daha detaylı yorumluyor. Sizin yaşınızdakiler bu alandaki değişime ne derece ayak uydurabildi?
Şöyle her ikisine de cevap verebilirim ben buna.
Buyurun.
Şimdi birincisi bir önceki kuşağın kullanmadığı terimlerle neden yorum yapıyorlar? Aslında bir önceki kuşak bu işte yeni nesil astrologlar kadar bilgi sahibi olabilecekleri donelere de sahip değillerdi. Yeni nesil astrologların çok büyük avantajları var. İnanılmaz bilgisayar programları var, çeviriler var, yeni e, kaynaklar var ve bunun yanında bizler gibi artık bu işi belli bir noktaya getirmiş çok tecrübeli hocaları var. Bizler de aslında yeni nesil astrologlara o yeni terimleri öğretenler bizler oluyoruz. Zamanında biz bunları neden kullanmıyorduk? Çünkü halkımız Merkür Retrosu'nu bilmiyordu, Venüs Retrosu'nu bilmiyordu, retronun ne olduğunu bilmiyordu. İlk önce biz bu ülkede, Türkiye Cumhuriyeti'nde biz ikinci kuşak astrologlar ülkeye astrolojiyi anlattık. Astrolojinin altında yatan unsurları anlattık. Bunun aslında matematik tabanlı olduğunu anlattık. Bunun aslında basit bir kehanet sanatı olmadığını, altında büyük bir sembolizm olduğunu anlattık. Ve zaman içinde Ee, bu bir gelişim süreci tabii ki. O gelişim süreciyle beraber de o yeni terimler artık halk dili olmaya başladı. Hmm. Ve çok da güzel bir dil oldu bence. Böyle diyebilirim. Baktığımızda ikinci sorumuzda tabii ki şimdi yeni nesil astrologlar çünkü taleple alakalı. Şimdi bu arz talep meselesidir. Şimdi eskiden bir astroloğa neden giderdiniz? Bir astrologdan beklentiniz neydi? Şimdi yeni nesil astrologlar dediğimiz üçüncü kuşak, dördüncü kuşak bizim öğrenci arkadaşlarımız çok iyiler. Ve talep yani artık yani şöyle söyleyeyim ben size bir hastalığın geleceğini görmek astrolojide e, halkımız üzerinde ha bak o hastalığı gördü, evet bu önemli ama onun detayını isteyecek bir noktaya geldi. Yani biz astrologlar kendimizi yenilemek zorundayız. Artık makro ölçekte değil mikro ölçekte yorumlar yapmak zorundayız. Danışanlarımız da bizden bunu istiyor, halk da bunu talep ediyor. E, bu sebepten dolayı da o mikro ölçekte daha çok çalışılması, daha profesyonel olunması, bu işin daha ezoterik alanlarına girilmesi. E, çünkü başarı bizde kehanettir Armağan Bey. Kehanet yoksa başarı yoktur. Bir astroloğun başarısı kehanet gücüdür. Yoksa bakarsınız haritaya kırk tane laf söylersiniz. Yani bu iş demagoji değildir. Bu iş iyi konuşma sanatı değildir. Bu iş karşındaki insanın mimiklerinden, vücut dilinden bir şey yakalamak değildir. Kehanet yapacaksınız. Olasılıkları göreceksiniz. O zaman size iyi astrolog derler. Ben iyi kehanet astrologları var bizim ülkemizde. Çok değerli arkadaşlarımız var ama sosyal medyada bu değerli arkadaşlarımızı kopya çeken arkadaşlarımız da var yani. Onlara bir şey diyemiyorum ama insanlar bana soruyorlar. Sizin pek çok astrolog var artık. Binlerce astrolog var. Bunun iyisini kötüsünü nasıl? Bakın takipçi sayısı değildir. Takipçi sayısının çok olması, sosyal medyada tanınırlık, işte ne diyeyim size medyayı kullanarak verilmiş P R'lar değildir. Bir astroloğun gücü kehanet gücüdür. Buna dikkat etmek gerekiyor. Kehanet varsa astrolog iyidir. Kehanet yoksa astrolog yetersiz demeyelim, yeterince iyi değildir. Çünkü artık makro ölçekte baktığımızda Satürn transitini bizim akademimizde bir buçuk yıl eğitim almış arkadaşımız görür. Beşinci evden geldin, dördüncü evden geldiğini görür. Ama o Satürn ne yapacak oldu? O dördüncü evde anaya mı zarar verecek, babaya mı zarar verecek, beşte çocuk mu hastalanacak? Bu detay önemlidir mikro ölçekte. Onu yakalayan astrolog başarılıdır.
Yıllar önce Hülya Avşar Show yapıyorum. Hülya Hanım dedi ki Orhan Pamuk'u Hülya Avşar Show'a çağıralım. Ben de işte gençlik cesareti aradım. Beş yıl avukatlık yaptım ben. Kocaeli'nde. Bir özel şirketin hukuk müşaviriydim. O kadar komik yani.
Bir akşam saat dört benim telefonum çaldı. Armağan Bey yetişin, Güllü Banu Alkan'ı kesmek üzere dediler. Gece üç buçuk evin zili çalıyor, zırıl zırıl. Kim o dedim. Aç benim dedi Bülent Ersoy. Ayvalık'a taşınınca son doğum günü. Herkes orada. Yıldız en son geldi. İkinci grup, bir yıldız haritası okuma seansının en az iki bin T L olduğunu duyuyoruz. Gerçekten de bu, bu parayı hak eden bir işlem midir? Ya da siz de yüzlerce kişiye eğitim verdiniz. Bugünkü astrolog bolluğunda payınız var.
Evet, tabii.
Bugün geri dönüp bakınca o eğitimlerde yanlış ya da eksik yaptığınızı düşündüğünüz şeyler neler?
Şimdi şöyle bakmamız lazım. Bir yıldız harita okuma seansının iki bin lira olması veya beş bin lira olması veya on bin lira olması kişiyle alakalıdır. Yani kişinin kendisine vermiş olduğu değerle alakalıdır. Ve bu haritada eğer iyi kehanet yapan bir astrolog varsa, süreklilik içindeyse bence azdır bu rakam. Azdır bu rakam. Yani biz eski kuşak astrologlara göre bu iki bin lira çok azdır. Eski kuşak astrologlar bunları markla, euro ile yapıyorlardı. Yani o zaman doğum haritalarına bakmak o kadar kolay değildi efendim. Şimdi Solar Fire programını kullanıyorsunuz, Janus programını kullanıyorsunuz. Açırıyor, belli rakamlara ulaşıyorsunuz. Eskiden öyle değildi. Ben ismini vermek istemediğim bir abimize üç bin mark ödemişimdir bir haritaya baktırmak için. Eski zamanda bunlar çok daha yüksek fiyatlardı. Şimdi sayı yüksek olduğu için e, bence iyi astrologların fiyatları aslında e, ortalamada şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde. Bunu söyleyebiliriz.
Üçüncü grup, astrologlar yorumlarıyla pek çok kişinin hayatında etkili oluyor. Ama hatalı şeyler söylediklerinde onlarsa bunun bedelini ödetecek resmi bir çatı yok. Bunun eksikliğini hissetmiyor musunuz?
Evet, hissediyoruz.
Ya da, ya da astrolojiye ilgi çok artsa da saygınlık problemi sürüyor. Sizin kuşaktan astrologlar da bu konuda yüzde yüz bir düzelme sağlayamadı. Sizce bu fikrin değişmemesinin sebebi ne?
Şimdi bu fikrin değişmemesinin sebebi bizim astrolog olarak hukuksal olarak nerede olduğumuzun belirlenmesi gerekiyor birincisi. Yani hukuksal olarak bir kimliğimiz olması gerekiyor. Astrologlar odası olması gerekiyor. Bunu denetleyen bir kurumun olması gerekiyor. Şimdi böyle bir kurum yoksa, böyle bir yapı yoksa bu denetimsizlik içinde her şey olabiliyor. Bu bizim için de sorun. Bu bizim için de sorun. Yani bize gelen danışanın Bazı hakları varsa aynı şekilde bizim de bu danışmanlığı verirken bazı haklarımızın olması gerekiyor kanuni olarak. Her şeyin yasal çerçevede olabilmesi için devletin veya yetkili kurumların bu konuya bir düzen getirmesi gerekiyor. Bizler neler yapabiliriz? Çeşitli dernekler kurabiliriz. İşte bunu arzu edebiliriz. Çeşitli makamlara başvurabiliriz. Şu ana kadar bunlar yapıldı ama karşılığını alamadık. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Bir dernek yok değil mi?
Çeşitli dernekler oldu zamanında. Çeşitli astrologların kurmuş olduğu dernekler oldu ama sonuçta devletin bunu saygın bir şekilde kabul etmesi gerekiyor. Yani biz şimdi vergi dairesinde hala işte ne olarak görünüyoruz? Astroloji, e, fal ve büyü hizmetleri olarak görünüyor mesela.
E ama peki yasal olarak büyü yasak.
Değişti. Bildiğim kadarıyla kanunen bunlar değişti. Yani astroloji, fal, büyü gibi hizmetler diye geçiyor vergi numaralarında bunlar. E, öyle olmayacak ki. Yani orada ne yapacak? Astrolog diyebilecek. Onu belli bir kurumsallaştıracak. Belli bir denetim olacak. O zaman tamam, süper. O zaman denetim, ben varım. Her zaman da bunu isterim. Hatta bunun üniversiteye girmesi için, dekanlıklar kurulması için bizler çok mücadele verdik. Ama bizlerin de şunu unutmamamız gerekiyor. Yani son on yıldan beri astroloji bilincine ülkemiz Armağan Bey ulaştı. Şimdi bu bilincin sosyal, evet.
Eskiden eskiden gazetede burç okumak üstüne kuruluydun.
Ha yani veya falcı olarak görünüyordunuz. Matematik, yaptığınız işin altında bir sembolizm, yaptığınız işin altında bir emek olduğunu yeni fark ediyorlar. Çünkü astroloji eğitimi üç yıl sürer.
Çok da uzun.
Çok da uzun. Yani üç yıl sürer, üç yılı bitiren bir astrolog da tecrübeli bir astrolog olmaz. Yani birinci sınıfta zaten A B C'yi öğreniyor. İkinci sınıfta kehanet sanatlarını öğreniyor. Üçüncü sınıfta biraz daha ileri teknikleri öğreniyor. Bir astrolog iyi şekilde harita yorumlayabilmesi için iki bin harita bakması gerekir. yedi bin haritaya baktığı zaman biz deriz ki ha, olmaya başladı. Olmaya başladı. on bin haritaya baktığı zaman e, biraz tecrübe kazandı deriz. Tecrübedir. Çünkü evren müthiş bir sistem. Yani her şeyi bilemezsiniz, her şeyi göremezsiniz. Ben bakın yıllarımı verdim, öyle haritalarla karşılaşıyorum ki bakıyorum ya bu ne olabilir? Yaşamamışım çünkü. Her şey tecrübeyle alakalı. Yani biz belli noktalara gelmiş olabiliriz, hoca olmuş olabiliriz ama e, milyonlarca olasılık var. Uzay zamanla uğraşıyorsunuz Armağan Bey, ciddi bir işle uğraşıyorsunuz, insan hayatıyla uğraşıyorsunuz. Ve eğer saygın bir şekilde değilse karşınızdaki astrolog, o zaman onu ciddiye almayacaksınız zaten. Burada danışanın da bir önemi var. Yani gireceği insanı doğru seçecek. Ben bunu söylüyorum. Sosyal medyada gördüğü herkese gitmeyecek. Herkese hoca demeyecek. İki, iki yıllık, üç yıllık eğitim almış insana hayatını emanet etmeyecek. Bu ülkede bu işi yirmi yirmi beş yıldan beri yapan çok çok tecrübeli arkadaşlarım var benim. Sırf Oğuzhan Ceyhan yok ki bu ülkede. Çok değerli Hakan Kirkoğlu var. Öner Döşer var. Dinçer Günel çok severim.
Böyle dostlarımız var, bizim yetiştirdiğimiz arkadaşlar var. Bir buçuk yıl eğitim almış, tecrübesi az, tamam özgüvenle çıkmış ortaya çocuk ama ondan ne bekleyebilirsiniz? Yani burada danışmanlık alacak, alacak kişinin de kendi hayatına karşı bir sorumluluğu var Armağan Bey. Bunu ciddiye almalıyız.
Diğer grup, kendi yıldız haritanıza baktığınızda gelecekte başınıza gelecek en kötü şey ne olarak görünüyor ya da Türkiye'de yaklaşan seçimler için yıldız haritasına baktığınızda ne görüyorsunuz? Öne çıkan isim kim olarak görünüyor?
Ben ikinciyi cevaplamak istiyorum.
Buyurun.
Şu an için Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum haritasına baktığımızda önümüzdeki seçimlerde muhalefetin daha güçlü olduğu görünüyor. Ama öne çıkan bir isim yok. Öne çıkan bir isim yok.
Hmm.
Yani çok belirgin bir isim yok. Ama muhalefetin şu anki e, hakim partiye göre daha güçlü olduğu görünüyor. Öne çıkan isim Kasım sonu Aralık'ta belli olur zaten. Oradan sonra da ona bakarız.
Diğer grup, kendinizde gördüğünüz en büyük mesleki eksik nedir ya da bazı astrologların tılsımlı kitap, Instagram'dan dua zinciri gibi uygulamalara yönelmesini nasıl yorumluyorsunuz?
İkisini de cevaplamak istiyorum. Şimdi kendimde gördüğüm en büyük mesleki eksiklik nedir? Şu, ben biraz ee, hızlı karar veren bir insanım. Hızlı karar veren bir insanım ve bazen daha sakin, daha yavaş gitmem gerektiğini düşünüyorum. Bir de biraz tahammülsüz bir insanım. Tahammüllü bir insan değilim. Belki buna ben artık mesleki olarak şey diyebilirim, e, defekt diyebilirim. E, astroloji hakkında insanların yapmış olduğu bundan on yıl önceki bilgiyle saçma sapan yorumlara tahammül edemiyorum mesela. Biraz daha sabırlı olmalıyım bu konuda. Biraz daha net olmalıyım. Ha, mesleki eksikliğim şu olabilir. Ben çok realist bir insanım. Çok gerçekçi bir insanım. Çünkü askeri bir aileden görüyorum. Asker kökenli bir disiplinden görüyorum. E, toplumun kaldıramayacağı gerçekleri biraz böyle düz söylüyorum. Biraz daha yumuşamam gerekiyor. Onu söylemek gerekiyor. Kendimdeki eksiklik biraz fazla düz olmam. Bunu söyleyebilirim. Diğer soru neydi? Bir de bakabilir miyim?
Astrologların tılsımlı kitap, Instagram'dan dua zinciri gibi uygulamalara yönelmesini nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi şöyle bakmak lazım. Şimdi astrolojide iki alan var. Ezoterik ve egzoterik. Ben bir ezoterik astroloğum. Ezoterik ve karmik astroloğum. Yani bizim uğraştığımız işte rit, ritüel e, ve iyileştirmeler ya gerer ya gerer şeklinde çalışmalar var. Ama bunlar ciddi işler. Bir mantra doğum haritasına göre verilmelidir. Mesela bir e, rune, rune dizimi Nordik doğum haritasıyla alakalıdır. Simya doğum haritasıyla alakalıdır. Şimdi saçma sapan bilgilerle, eksik bilgilerle, Google'dan, Wikipedia'dan, sağdan soldan alınan bilgilerle Bunları veriyorlar. Bunlar işin gerçeği değil. Bunlar zarar da verir. Yani bir doğum haritasına uygun olmayan bir mantra, esma veya nedenine bilinir bir rune kullanımı, bunlar ciddi işlerdir. Ama burada gene arz talep meselesidir bu. Arz talep meselesi. Artı o kadar çok ki karşıdaki karakter ee, talep de çok fazla olduğu için e, bunları ahlaksal olarak rahatlıkla yapabiliyor ve bundan dolayı da suçluluk duymuyor. Ama bizim ezoterik astrolojide de şu vardır. Rit vardır, ritüel vardır, mantra vardır, rune vardır. Bunlar derin bir ilimdir.
Rune ne demek Oğuzhan?
Rune, Nordik semboller. Nordik semboller, rune alfabesi, Futhark alfabesi. Bizim Göktürklerin alfabesiyle Kuzeylilerin, İzlandalıların, Norveçlilerin alfabesi özel bir alfabedir. Ve bu alfabeyle yapılan belli ses çalışmaları vardır, mantra çalışmaları vardır, ruhsal sağaltım, rukiye çalışmaları vardır. İslam astrolojisinde de vardır, ezoterik İslam astrolojisinde de vardır. Ama bunlar biraz işinin ehlinin yapması gereken şeylerdir. Şöyle söyleyeyim, işinin ehli insanlardan hizmetler alabilirler. Ama işinin ehli olup olmadığına biraz sorgulamaları gerekiyor. Benim sosyal medyada gördüğüm şey şu, sorgulamıyorlar. Sorgulamıyorlar. Sorgulayın. Bizi bile sorgulayın.
Armağan Bey babanız arıyor dediler. Efendim baba dedim. Allah belanı versin. Pat telefonu kapattı. Aa, bak bak kuşum aydın dedi. Gürcü böyle yapıyor. O Armağan değil, o Armağan değil. İşim bu. Ay. Şimdi ikinci perdede ev kiraları ne kadar onu konuşacağız. Beş buçuk dakika kalbinizin durduğu, yirmi dört saat komada kaldığınız bir deneyim yaşadınız gençken. Bunun size olumlu etkilerini hep anlatıyorsunuz. Onun dışında olumsuz etkileri de oldu mu? Ya da ölüm deneyimi dediğiniz dakikaların size bilincinizin bir oyun olduğunu hiç düşündünüz mü?
Benim hayatımı çok değiştiren bir olay. Çok değiştiren, yani ölüme yakın deneyimler denilen kavramdır ve bu uluslararası anlamda da çok araştırır. Ölüme yakın deneyimler. Hatta bununla ilgili diziler vardır, bilim insanları bununla ilgili belli çalışmalar yapar. Ee, benim hayatımı değiştirdi. Hayata bakış açım değişti. Neden ben sorusunu sordum. Orada yaşadığım şeyler neydi? Bunları sorguladım ve bir arayışa geçtim. Kendim gibi buna benzeyen şeyler yaşayan insanların neler yaşadığını Dinlediğim gruplara katıldım. İngiltere'de katıldım biraz da. Hemen hemen herkes aynı şeyleri söylüyordu. Hatta bunun üzerine e, bilim insanların yapmış olduğu çalışmaları çok inceledim. Acaba zihnimin bir oyunu muydu? Beyin oksijensiz kaldığı zaman beynin üretmiş olduğu bir halüsinasyon muydu? Bunların üzerinde çok durdum ama böyle olmadığını fark ettim. Böyle değildi. Bir şeyler yaşadım ben. Ve diğerleri de bir şeyler yaşadı. Hayatımda olumlu etkisi bu oldu. Olumsuz etkisi şu oldu tabii ki, derin bir depresyon. Çünkü ben o olayı yaşadıktan sonra felç oldum. Yani bedenimin bir kısmını kaybettim. Ee, engelli bir hayata alışabilmek, e, handikap bir bedenle yaşayabilmek, hayatını ondan sonra kurgulamak, dengelemek, bunlar zor oldu. Ama bu benim arayışımı arttıran şey oldu. Neden ben? İnsanlar bunları neden yaşıyor? Vay! Sokakta top oynuyor bazıları, diğerinin kalbi duruyor. İşte çocukluğunda hangi tanrı kötü olabilirdi? Başka tanrının çocukları mıydık biz? Değildik. Bunu araştırdım. Hayatın içinde bir anlam olduğunu fark ettim. Ve onun için hayatımı verdim. Bana onun için hocaların hocası derler. Çünkü ben bununla yaşıyorum. Ben standart bir astrolog değilim. Ben gerçekten bununla yaşıyorum.
Oğuzhan Bey, ne oldu? Kalp krizi falan mı geçirdiniz?
Hayır, bacağımda doğuştan bir rahatsızlıkla doğmuştum. Babam GATA'nın komutanlarındandır. İyi bir aileden geliyorum. on yedi yaşındaydım. İngiltere'de tedavi için hastaneye gittik, yattık. İşte bir doktor hatası, bacağımız kangren oldu. Ameliyattan sonra yanlış bakım, kangrenden dolayı otuz sekiz otuz dokuz derece ateşle beni acil ameliyata aldılar. Bacağımı keseceklerdi. Kesmediler ama çok ağır şartlarda ve kötü şartlarda ameliyata girdiğim için ameliyatta kalbim durdu. Beş buçuk dakika değil aslında, yirmi dakika kadar durdu. Beş buçuk dakika o sohbetler esnasında, gerçeği budur raporlar. Oradan sonra da e, işte bir şeyler yaşadım. Sonra yoğun bakımda bir gün de değil, yirmi gün kadar kaldım ben komada. Oradan sonra kendime geldim ve babama sordum. Babam iyi bir tıp doktoru. Ben dedim baba bunları yaşadım. Bunlar ne? Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum. Anestezinin etkisi mi ama bunu yaşayanlar var. Araştır dedi oğlum bunu dedi. Araştır. Ve ben bunu araştırdım.
Ondan sonra mı astrolojiye merakınız başladı?
Evet tabii, tabii, tabii. Yani çocukluğumdan beri vardı. dokuz on yaşından beri vardı ama on yedi yaşından itibaren aslında Armağan Bey, ben astrolojiye sonradan geçtim. Ben bir parapsikoloğum ve okültizm. Yani medyumlukla uğraştım.
Ruh, ölümden sonra hayat, reenkarnasyon. Bunun için Dalai Lama'ya kadar gittim. Dharamsala'da kaldım. kırk beş günlük işte Budist psikanaliz eğitimlerine katıldım. Nepal'e gittim, Norveç'e gittim. Hatta Zulu kabilesinin içine gittim Güney Afrika'da. Yani o aile diziminin yapıldığı o e, Zulularla iletişim oldu. Bir haftaya yakın onlarla yaşadım. Yani kültürel olarak şamanizm, insan ruhunun evrimi, ölümden sonraki hayat da ana alanım. Fakat orada bir şey fark ettim. Ee, tabii askeri disiplinden geldiğiniz için bir ailede, ciddi bir ailede doğuyorsunuz. Benim amcalarım da öyledir. Kuzenlerim F on altı e, pilotu falandır. Yani bu işin altında bir mantık olması gerekiyordu. Yani bu iş birincisi e, batılı, artık işi gücü olmayan ablaların yazmış olduğu saçma sapan kitaplar değildi. Bu işin altında çok ciddi bir iş vardı. Çünkü İngiltere'de şunları gördüm. Cambridge'de, Oxford'da şeyler var, öyle kütüphaneler var ki İngiliz Spiritüalizm Derneği'nin yaptığı çalışmalar var, ölüm ötesi deneyimler var. Bunları gördüğüm zaman, ezoterik kitapları gördüğüm zaman bunun altında bir şey var. Ama matematik gerekiyordu. Metrik olması gerekiyordu. Bakın ben insanların söylediği kelimelere çoğunlukla sorgulayan bir insanım. Başarım da budur benim. Matematik. Peki dedim bu işin matematiği nasıl çıkacak? Astroloji. Astroloji çok büyük bir sembol bilimidir Armağan Bey. Ve her şey matematiktir. Yaratıcının matematiğini bize gösterir. Ezoterik astroloji budur. Koç burcunu, boğa burcunu ne bekliyor değildir. Doğum haritası size gerçeği söyler. Ama siz onu doğru kalpten anlamanız gerekir. Doğru onunla yaşamanız gerekir. O zaman çok şey değişiyor. Ben yaptığım bu işten mutlu muyum? Mutluyum. Ama bu iş lanetli de bir iştir. Pek çok insanın mutluluğunu göreceğiniz gibi pek çok insanın hayatlarındaki mutsuzlukları, başlarına gelebilecek olumsuzlukları da görürsünüz. Orada işte ezoterik astrolojiye yöneldim. Bu mutsuzluklar ve olumsuzlukları çözebilecek bir yöntem bulmuş mu eskiler? William Lilly'ler, Ebu Maşerler, Arap İslam astrologları inanılmazdır. Osmanlı kahinleri inanılmazdır. Ve onların yaptığı çalışmalar, onların esma çalışmaları, onların ruhun çalışmaları, onların sağaltım çalışmaları, Bektaşi astrolojisinin derinlikleri, bunlardır ezoterik astroloji, Kabala'dır. O zaman bu işin içine derin girdiğiniz zaman, o zaman iş çok farklıdır Armağan Bey. Fayda sağlayabildiğiniz yerler vardır. Durdurabildiğiniz şeyler vardır. Ama yazılmış büyük bir kaderi engelleyemezsiniz. Orada yaşanılması gereken bir şey vardır. Ben bu olayı neden yaşadığımı çok iyi buldum. Ben bunu yaşamalıydım. Bu yarayı almalıydım ki bunun peşine gidebilmeliydim. Onun peşine gittiğimde aile imkanlarım vardı. Pek çok insanı yetiştirdim. Bundan dolayı mutluyum.
Peki.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Be- <clears throat> Benim için keyifli ve değişik bir sohbetti.
Seviyorum sizi.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Saygıyla kalın.
Sağ olun siz de.
Görüşmek üzere.